İşlemcisiz bilgisayarlar ve işlemcili bilgisayarlar. 7. oyunum, her şeyin parçalandığı, bütün evlerin yıkılabildiği, arabaların paramparça ikiye bölündüğü ve buna rağmen gerçekçi göründüğü, işte her şeyin yıkıldığı o kaliteli oyun ve Bethesda'yı da pataklamamı sağlayan o oyun. Bethesda'da bu internet üzerine oyun olayını Borderlands'a girmişti ve Borderlands'ta aslında tutulan bir oyundu. Ama Bethesda'nın da böyle yolu vardı. Aile rakipti. Direkt harcayayım dedim ve Battlegrounds'ı yaptım. Bugün PUBG diye biliyorsunuz. PUBG ismini koymadım. Sadece ben Battlegrounds diyordum sanırım. Battleground. Mantık aynıydı. Adaya iniyorsun. Halka şey yapan kadar şey yapıyorsun. Böyle bir mantığı vardı. Ben yaptığımda <clears throat> da burada yine harita ve şehirler falan vardı. <clears throat> Vesaire vesaire. Third person'dı. Bu da önemliydi. Yani ki dönemin en kaliteli third person oyunuydu ve o dönem Assassin'lerin de vardı bir tanesi. Ona rağmen en kaliteli third person. <laughs> Onu da söyleyeyim. Yani hangi Assassin oyunu vardı oraya bir şey diyemem ama bir Assassin, bildiğimiz Assassin's Creed oyunlarından biri vardı. Sanırım Ezio'lu mu bilmiyorum, öyle bir şeyler. Third person oyundu. Mantık yine aynı böyle diye şehirler falan vardı. Süre boyunca hayatta kalmaya çalışıyordun vesaire vesaire. <clears throat> Sanırım benim olay dumandı. Çok kaliteli bir duman geliyordu. O dumandan kaçman gerekiyordu. Sonra duman seni kaplıyor falan. Bir müddet sonra ölüyordun. Evet, duman sanırım. Neyse, ismi Battleground'tı yani. Burada biraz benzerlikler var. Bu her şeyin paramparça olduğu, el bombası atınca o duvarlar falan hep yıkılıyor. Böyle ki eve el bombaları atıyordun, duvarlar yıkılıyor. Böylelikle evin içindeki var mı oradan bakabiliyordum falan falan. Böyle bir hayatta kalma oyunuydu. Yine bu da internet üzerinden oynanıyordu. Kutulu değildi yani, bilgisayara yükleyemeyeceğiniz oyunlardan biriydi. İsmi Battleground'da, PUBG'yi kullanmamıştım ama Battleground'da rüyalarıma göre. Bu oyun Bethesda'yı pataklamamı sağlayan oyun bu oyundu. Yapımı da tam tamına 20 gün. 20 gün oturdum. 20 gün sonra oyun yayındaydı. Tamamen 20 gün sürdü. Mesela o kalitede bir oyunu yine bilgisayarlarda oynayamazlardı. Özellikle bunu bilgisayarda o mesela evler falan parçalanıyor falan falan. Hani bunu bir kutulu şeklinde yapınca bunu bilgisayarın şey yapması o zamanlarda da mümkün <laughs> değildi. Onu da altını çizeyim. Yoksa internette oynayınca el bombalar atıyor. Evler paramparça oluyor. Size gönderiyorum. Paramparça oluyor evler falan falan. Böyle bir oyundu. Battleground'dı ismi. Öyle söyleyeyim. İsmi Battleground'tı. Biraz burada benzerlikler var PUBG'ye. Anladınız mı? Bethesda'yı da pataklamamı sağlayan bir oyundu.
Bu oyuna yüklenildi. Borderlands öyle gerilere doğru gitti. <laughs> Vesaire öyle bir şeyler oldu. Sadece 20 güne yaptım. <clears throat> 20 gün sonra direkt yapar yapmaz da yayınladım. Killzone oyundan sonra bunu yapıyorum. O arada dediğim gibi Bethesda aynı şekilde piyasaya rakip olarak gelmişti Borderlands'a. Ben de sonrasında hemen 20 gün, yani yine 20 gün fazla, yani 15 gün bitti ama 15 güne yaptım ama sonra 20 eksikler falan vardı. Öyle sonra tamamladım. Sonra 20. gün sonunda direkt yayınladım oyunu. İnternet üzerinde, internette olan herkesin oynayabildiği ve bu sayede daha da kaliteli bir şekilde oynayabildiği bir oyundu. Battlegrounds ismi ne olur? Bir duman gelme var. Yine böyle işte bildiğin PUBG benzeri bir şeydi yani. Öyle diyeyim hani nasıl bir oyun. PUBG benzeri bir şeydi. Third person'da bunu da kesin olarak söyleyebilirim. Bu da farklı bir şeydi ve öyle de diyordum hani Assassin's Creed, ben o ara elime Assassin's Creed'in bir oyunu geçmiş sanırım. Hikayesini beğenmiştim. Şimdi ben mi öncesi var mı Assassin's öyle bir şey diyeceğim. Yani Assassin's Creed'e rağmen bence en iyi oyun third person oyunu şu anda bu demiştim. Kendi oyunumu kastediyorum. Kendi yaptığım o Battlegrounds oyununu kastediyorum. PUBG kısmını koymadım ama Battlegrounds oyunun ismi. PUBG'ye benziyordu. Bir de duman geliyordu yani. O dumanlar da çok kaliteli görünüyordu. Onu da söyleyeyim. Bir fırtınanın içindesin hissedebiliyordun. Dediğim film teknolojisinde kullanılan <laughs> şey oyun teknolojisinde kullandığım için böyle çok gerçekimsi bir hava falan var yani, anladım oyunda. İşin aslı buydu. Bu hani her şeyin parçalandığı, her şey yıkıldığı falan falan oyun, işte o bu Battlegrounds oyunuydu. Burada tabii her şey yıkılıyordu orada vesaire. Tabii oyunun ana hikayesi teması ne bilmiyorum. Hani ben biliyorum ismi Battlegrounds'ın bunun PUBG gibi bir şeydi işte. <laughs> Bu kadar işin gerçeğini tam olarak kesin ama bunu söyleyeyim yani. Yani bir fırtına durumu da var. Duman geliyordu. O dumandan kaçman gerekiyor ama yani ki şey olarak Borderlands'ı, yani Bethesda'yı bu oyun sayesinde patakladım. Yine şey gitti. 15 güne tamamladım. Bir oturdum kalktım. 15 gün sonra oyun vardı. Orada arada bir şeyler için biraz bekledim. Sonra onu da 5 gün içinde tamamladım. 20. gün sonunda yine yayınladım. Beleşe yayınladım ama burada da eğer şey olursa bazı paketler yapacaktım ücretli. O paketleri satın alanlar yine oradan gelir elde etmeyi düşünüyorum. Ama o paraya ihtiyacım olmadığı için böyle bir şey yapmamıştım. 7. Oyunum Battlegrounds. Dediğim gibi oyun tam olarak konu ve nasıl işliyor bir şey diyemeyeceğim. Third person oldu kesin. Biraz PUBG'ye benziyor orada kesin. Evler mevler yıkılıyor, her şey parçalanıyor falan falan. Evet, bir duman gelme durumu <laughs> var. Oyunun kesin kısımlarını bunları söyleyeyim. Bir de Bethesda'nın Borderlands'ından daha fazla oyundu. Sırf bu oyunu oynamak için de Borderlands'ın oyuncu sayısı da azaldı yani. Bu oyunu ben sürürken sonra Borderlands oynayan sayısı azalıyor.
Bu artıyor ve şeye geçiyor. Diğer kesin olarak tamına 20 güne yapıp eşya koymuştum bu oyunu. Yoksa bilmiyorum hani yerden silahları yerden mi alıyorsun, onlara bir şey diyemeyeceğim. Yani kesin olanları böyleydi. Bu yani bu oyunla ilgili <clears throat> kutulu da değil. Zaten bu oyunu kutulu yapmak o şeyden dolayı, bu evlerin parçalanma durumundan dolayı neredeyse o dönemin bilgisayarları böyle bir şeyi imkansız gibi bir şeydi yani. Öyle bir durum var. Hani ekran kartı sağlam olsa bile o sıkıntılıydı yani. Ama internet üzerinden oynayınca anca kaliteli bir şekilde oynanılabiliyordu bu oyun. İsmi Battlegrounds. Dumanlar geliyor falan falan. Şey falan falan öyle yani. Kesin kısımlar o ne yoksa ben çıkartamıyorum hani ne oldu. Yani bu oyun hani PUBG ve Arma karışımı bir oyun da olabilir. Onu da söyleyeyim. Şu oyunda askeri üssü vardı. Askeri üssü tanklar manklar vardı. Sanırım savaş uçağı ve PUBG helikopteri <laughs> vardı burada da. Ama anladınız mı? Sonra bulutlar falan geliyor. Bulutlar da geliyor. Alan daralıyor. O radyasyon geliyor falan ama belli bir yere doğru daralıyor. Orada hayatta kalan şeyi kazanıyordu ve mod da değil. Sanırım PUBG ve Arma karışımı bir oyundu. Sonradan <laughs> ikisini <laughs> ayıracaklar. PUBG ve Arma diye ayrı olacak ama benim evet ikisi birdi. Böyle olması daha da zevkli yapıyordu oyunu. Onu da söyleyeyim. Evet, PUBG ve Arma karışımı bir oyun, evet. Askeri üssü vardı. Orada tanklar manklar vardı. Third person oynanılıyor. Giriyorsun, alıyordun falan falan. Her şeyi de yıkıyor. Yani bu tank vurduğu her şey paramparça oluyor. O yıkımda hissediyor sonra yıkılmayan gibilerinden oluyor. Anladın mı? Ya sanki gerçekten şey yıkmışsın gibi oluyor. Biraz oraları simülasyonumsu yapabiliyorum yani elimdeki yazılımlardan dolayı. 7. Oyunum bu. Tam anlamıyla PUBG ve Arma karışımı bir oyun. Benimkiler dumandı. Çok şiddetli bir fırtına. O fırtınanın sesi önceden geliyor, sonra fırtına geliyor. Öyle bir detaylar falan vardır. Fırtına da böyle yoğun dumanlı dumanlı görünüyordu. Helikopter vardı. Savaş uçağı var mıydı bilmiyorum. Tank mank vardı oyun oyunda. Araba her boku kullanabiliyordunuz. Ama buna rağmen yani savaş uçağınız olsa bile o bulutlu alana girdiğinizde ölüyordunuz. O bulutlu alanın şey olması gerekiyordu vesaire vesaire. <clears throat> Ki bu öyle yani. <clears throat> PUBG ve Arma karışımıydı oyun. İsmi de Battleground yani Battle Savaşı'nın etrafı. Yani Battlegrounds'tı ismi. Ama PUBG ve Arma karışımı yani. Ne PUBG ne Arma, ikisinin karışımı bir şeydi yani. Ya bilmiyorum, ben çıkartamıyorum şimdi tam olarak çünkü burada PUBG gibi değil yani. Tam olarak Arma gibi değil ama ikisi karışımı bir şeydi yani.
Belki moddur yani. Mod da olabilir. Hani normalde Arma gibidir ama PUBG modu gibi bir modu vardır. O şeyle. Öyle de olabilir yani. Bilmiyorum anladım yani. Bir 7. oyun var. 20 gün yaptım. 20 gün yaptım. Artık bilmiyorum böyle bir şeyler yani. Ben ne bilmiyorum. Yani şey miyim onlar? Ya böyle bir şey. Ya işin kesin tarafları 20 güne yayınladığım, beleşe yayınladığım third person oldu. İsminde Battleground gibi bir şey oldu. Bunlar kesin tarafları. Yoksa işin ve evet bir Assassin's Creed oyunu vardı o ara. Ona rağmen Assassin's Creed'e rağmen en iyi third person oyunu dediğim. Yoksa oyun nasıldı falan falan bir şey diyemeyeceğim. Dediğim gibi sanırım ikisinin karma ya da modlu modlu bir şey değil. Anladın mı? Hatta modka. Ama diğer bir diyebileceğim, evet, Borderlands'ı patakladığımızdı. Borderlands'ı patakladım yani. Borderlands'ın izleyicisi çünkü Battlegrounds'ı benim oyuna yüklenmeler olmuştu orada. Böyle bir şey. Dediğim gibi yine çok da uğraşmadım. Yine Killzone'u yaptıktan aylar sonra, yani 6 ay, 5-6 ay sonra 15-20 gün harcı, yani 15 gün sonunda bitiyor. Bazı eksiklerini de 5 gün içerisinde tamamlıyorum falan. 20. gün sonunda hemen yayınlamıştım. Borderlands'tan daha iyi olmuştu yani oyun. Yani iyi olm derken zaten fark atıyor. Yani izleyicinin düşürdüğü şey oldu. Hani rakım bağımında öyle para işte o şekilde şey diyorum. Yoksa bu aralık özellikle evet bu 7'den sonra sanırım biraz daha kaliteli oyunlar sürülmeye başladı. Yani benim bu Battlegrounds'tan sonra da kaliteli bir şeyin daha ortaya çıkıyor. Yani Borderlands kaliteliydi ama böyle daha da kaliteli bir şeyler ortaya çıkmaya başlayacaktım oyun şababında. Oyuna dair bu kadar. Ben de şimdi şey demeyeceğim değil mi? Mod mod bir şey oluyor. Şimdi ben çıkartamıyorum oyun nasıl falan. Ama hani şey evet şu kavramda kullanılıyor. Burada evler mevler hep parçalanıyor. Her şey yıkılıyor. Her şeyi yıkabiliyoruz falan. Evet doğru. O da doğru. Bu işte bu oyun, o oyun, o oyun, bu oyun. <laughs> Oyun bu oyundu. Her şeyin parçalanabildiği, yıkılabildiği. Oyuna dair detay veremeyeceğim. Third person. Belki Arma ve PUBG karışımı, belki benzer olabilir. Öyle bir şey. Kaliteli mi? Kaliteli. Nedeni o bilgisayarda oynanmıyor. İnternet üzerinden oynanıyor. O yüzden kaliteli. Yoksa bilgisayarlar dediğim gibi bu evler evet parçalanıyordu orada bir şeyler. Hani şeyler kaldırmaz yani olmazdı yani bilgisayar onu işi yapamazdı. Tabii teknikten şimdi şey demeyeceğim. İşin aslı bu 7. oyunumda Battlegrounds diyeceğim. İsminde Battlegrounds gibi bir şeydi. PUBG'de değildi. Ondan sonra Battlegrounds'ta. Bu kadardı. Yani bu 7. oyunuma dair de bunu hatırladım. Killzone sonrası aylar sonra ki orada bir aralıkta bir daha oyun yaparsam şey anamı şey yapsınlar demiştim ama buna rağmen bilmiyorum çok kolay yapabiliyordum. Hiç zorlanmıyordum yani öyle eşek gibi çalışma gibi de değildi yani. Bir oturum hemen yapıyorum onları. <laughs> Yani sigara içmek gibi bir şey de düşünebilirsiniz tabii ama hobi olarak yani boş durum ya da bir şey tutuyorum ya da öyle düşünüyorum ama bilmiyorum yani öyle 15 güne bitmişti yani ama 20 gün sonunda yayınlamıştım. 20. gün sonunda yayınlamıştım.
Çok da emek harcamamıştım. Bethesda'yı, Borderlands'ı biraz patakladı. Buraya abandılar yani. Artık böyle bir oyun yani. Böyle bir oyundu. Ki GTA'lar, MTA'lar ta ben Oscar Isaac falan var yani. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi aslında bayağı kaliteli oyunlar var ama burada daha çok film teknolojisini oyun teknolojisine uygulamamla ilgili bir durum var burada. Bir de bunu sadece internet üzerinden olunca işte oluyordu. O bir kutulu yapınca dedim, genelde yani ekran kartı sağlam olsa bile işte orada şeyden kaynaklı sıkıntılar çıkıyor. Yani ekran kartı sağlamlığı ile ilgili de bir durum değildi oradaki mesele. Onu da söyleyeyim. İşte bu böyleydi. Burada olan şey buydu. 20. günün sonunda yayınladım. Bu da beleşe, yani 7. ki <coughs> son 4 oyunu Valorant, Rally, Killzone ve Battlegrounds oyununu beleşe yayınlamıştım. Paraya ihtiyacım yoktu. Sıkıntı olursa da Battlegrounds'a bazı paketler ekleyip bazı güncelleme ya da modlarla belki oradan bu karı elde edebilirim düşünüyorum ama bilmiyorum. Teknik olarak milyarderim falan falan. Hatta evet, bu aralar <laughs> milyarder o gamer milyarder oyun yapımcısı, yazılımcı olarak anılacaktım. <laughs> Yani şimdi oraya kadar Netflix'in bir ara Netflix'in kurucusu, hatta bir yerde oyuncu, yönetmen falan var. Şimdi burada da milyarder yazılımcı, oyuncu falan falan diye olaylar falan, belki bazı medyada sohbet, davet falan falanlar olacaktı. Böyle bir şeyler olacaktı. Bu aralıkta <laughs> oyun yazılımcı, çok herkesin sevdiği oyunları geliştiren yani böyle bir şeyler olacaktı. Bir yerlere çıkma, konuşmam falan, medya kanal falan falan öyle bir şeyler dönecekti ama. Neyse, Battlegrounds ismi böyle third person bir oyundu. Evler mevler yıkılıyordu. Her şey yıkılıyor falan falan. Her şey parçalanıyor falan falan. Simülasyon kıvamında parçalanıyordu. Buna dair böyle bir şey diyeyim. Şimdi 8. oyunumdan da bahsedeceğim. Bu arada bana milyarder yazılımcı, oyun yazılımcısı muamelesi yapılmaya falan başlandı. Sonra bazı programlar çıkıyor falan. Bir şeylerde sen oyun filmde oynadın, şu filmde oynadın falan. Orada mı oyunculuğum falan bir şeyler, bir programa çıkma gibi <laughs> var galiba burada. Burada böyle medyada falan ben daha çok milyarder yazılımcı, oyun geliştiricisi gibi falan falan. Burada zaten bu aşamada oyun yapınca milyarder olursun algısının artık Amerikalılara kültür olarak yerleştiğini, ben de oyun yapayım, ben de milyarder olayımın <laughs> Amerikalıların oyun yapma isteğinin kabardığı bir aralık olacaktı. Özellikle ben medyada milyarder oyun geliştirici olarak anılmaya başlandıktan sonra işte bu Battleground oyunu sayesinde sonrasında böyle bir şeyler olacaktı. Ben Karl